Herkese merhaba. Yeni bir akım başlatıyorum. Şimdi bu telefonu takımda en kötü giyinen arkadaşıma gönderiyorum.
Telefon bana niye geldi bilmiyorum ama takımın en çirkinine veriyorum.
Merhaba, ben Tunahan. Telefon bana neden geldi bilmiyorum ama ben telefonu takımın en güzel giyinenine veriyorum.
Merhaba, telefon bana geldi. Şimdi bu telefonu takımın en boş konuşan insanına gönderiyorum.
Evet, şu an telefon bana geldi. Ben de telefonu takımın sihirli parmağına gönderiyorum.
Merhaba, bu telefon bana neden geldi bilmiyorum ama ben takım masörüyüm. Telefonu masaj odasına en çok gelen kişiye veriyorum.
Merhaba, ben Alişan. Bu telefon niye geldi bilmiyorum ama takımın en komiğine veriyorum.
Bu telefon bana neden geldi bilmiyorum ama e, şimdi takımın en bonkerine gönderiyorum telefonu.
Bu telefon bana neden geldi bilmiyorum ama ben de takımın dayısına gönderiyorum.
Bu telefon bana neden geldi bilmiyorum ama ben de telefonu takımın en yetenekli oyuncularından bir tanesine gönderiyorum.
Bu telefon bana neden geldi bilmiyorum ama ben de telefonu takımın dinamosuna gönderiyorum.
Bu telefon bana neden geldi bilmiyorum ama sesi en kötü kardeşime yolluyorum.
Bu telefon bana nereden geldi bilmiyorum ama takımın en yaşlı futbolcusuna gönderiyorum.
Telefon yine bana geldi. Neden geldi yine bilmiyorum ama bu akım böyle giderse uzayacak. Takım kaptanı olarak bu videoyu burada bitiriyorum.